Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Can't yani yapamazsın oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi burada bir tane bir şey seçiyoruz. Ben diyeyim ki Limited Jumps. Yani arkadaşlar, burada oyun bakın 104 sayısını verdi. Ben 104 kere zıplarsam öleceğim. Şöyle. Bakın gitgide azalıyor. Ben bunu eğer sıfıra ulaştırırsam öleceğim. Bu oyunda oyunun yapamazsın dediği şeyleri arkadaşlar yaparak ölmeye çalışacağız. Ya da ölmemeye çalışacağız, bilmiyorum ya. Neyse, video başlamadan önce umarım beğenirsiniz, umarım abone olursunuz, umarım like atarsınız ve umarım bildirim zilini çalarsınız. Arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Bu arada ben şimdi hemen ölüp geliyorum çünkü ben size neden tekrar seçmem lazım, böyle olmadı. Ben hemen ölüp geliyorum. Geldim arkadaşlar, öldüm şimdi. Şimdi bu sefer de can't yani şimdi A kelimesini söylersek öleceğiz. Şimdi vowel mektupları söyle. Şimdi arkadaşlar, ben buraya eğer A yazarsam, ah, gördüğünüz gibi ölüyoruz. Burada da ölme sebebinizi açıklıyor chatte. Diğer insanların da ölme sebeplerini açıklıyor. Arkadaşlar, bu arada ölünce nedense böyle bir şey oluyor. Oyun yeniden kendi yüklüyor. You can't do it yapalım bu sefer. Yapamazsın, koş. Yani koşamazsın. Arkadaşlar, şimdi ben burada koşu aktif edip bir kere adım atsam bile gördüğünüz gibi öldüm. Neyse, bu sefer ölmemeye çalışacağız. Şimdi ölmemeye çalışalım. Bir de şurada bir tane video başlamadan önce ben şurada bir tane neyse, Limited Jumps 89 kere zıplayabilirmişim. Ha bak şimdi arkadaşlar, ben buna tırmanacağım. Koşu açalım. Koşalım. Hem zıplayacağım hem koşarak ölmeyi hem zıplayacağım hem ölmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Hem de buraya çıkacağım. Arkadaşlar, bu arada bu çok uzun. Bu arada arkadaşlar, ben de obby yani parkur oyunu gelmesini istiyorsanız lütfen like, abone ve bildirim zili. Please. Aboneye ihtiyacımız var. Diğer kanallar aboneyle çok kazanıyor. Yuhu! Dıkşın.
Gülle gibi çakıldım ya. Neyse ben konuşmama devam edeyim. Arkadaşlar siz abone oldukça, ben önceki videolarımda da söylemiştim ama önceki videoları izlemeyenler için bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar Robux kullanmamı istiyorsanız kullanamam çünkü babam parasını kullandırmama izin vermiyor. Neyse eğer siz beni 10.000 abone falan yaparsanız ben YouTube videolarına başlamadan önce YouTube'la bir anlaşma yaptım. Arkadaşlar siz 10.000 abone falan olduğunuzda, bakın şu an jumps left 0 oldu ama öldüm. Siz 10.000 abone falan olduğunuzda mesela ben para kazanmaya başlayacağım. Ve eğer Robux kullanmamı istiyorsanız benim para kazanmaya ihtiyacım var. Okey? O yüzden lütfen her izleyen kişi her cihazından abone olsun. Lütfen. Bunu arkadaşlarınıza veya ailenize de söyleyin. Bu arada yine de ben çok önceden söylemedim mi bilmiyorum ama abi ben küfürlü bir kanal değilim. Şimdi hangisini seçelim? Randomizer. Rastgele. 880 saniye havaya uçmama, yani patlamama 880 saniye var. Dur F. <coughs> Serverda kullanılan. Where? Arkadaşlar siz de girerek böyle arkadaşlarınızla challenge'a girebilirsiniz. Mesela randomizer'da mesela zamanınız 880 çıkmazsa mesela benim gibi çıkarsa mesela arkadaşın size mesela bir tane şeyini açıklar, sırrını. Kim bilir, bunu da siz uydurursunuz. Arkadaşlar bu arada şuralarda bir tane şartlar var. Şunları çevirelim. Ben videodan önce bir kere çevirdim arkadaşlar. Ben büyük win, yani bin çıktı bana, 1000. Buradaki 1000 çıktı bu. Bakalım yine 1000 çıktı arkadaşlar. Burada da beleş ticket kazanabiliyorsunuz. Ticketların ne yapacağı hakkında gerçekten benim hiçbir fikrim yok. Şimdi reset çekemediğimize göre ben yine ölüp geliyorum. Arkadaşlar öldüm şimdi. You can't do. Yine. Vowel mektupları söyle. Sanırım chat'e bir şey yazamayacağım. Bir bakayım.
WoW'un aynen chat'e hiçbir şey yazamıyoruz. Arkadaşlar ben size gösteriyorum ki hani arkadaşlarınıza mesela WoW'un chat'te ölmemeye çalış falan deyince neyse anladınız siz. Yine tekrar randomizer. Curse. Aa, şişko oldum. Benim lanetim şişko olmak. Bakın bu oyuncunun laneti zıplayamamak. Neyse ben bir dakika, ben yine ölüp geliyorum. Şimdi nasıl ölüyorsun diyeceksiniz. Tabii ki oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi Curse, random curse. Tiny. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebe oldum. Küçücük oldum. Minnacık, mini minnacık, mini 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 minna. Mini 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 minnacık olduk. Şimdi koşalım. Koşuyorum şu an. Arkadaşlar bu arada dışarıdaki sesler geliyorsa özür dilerim.
Bu kadın 7 ateşlenmiş, düşüyor gibiymiş. Evde 5-6 gibi yapsak olur mu dedi.
Arkadaşlar bu arada dışarıdaki seslerden dolayı özür dilerim.
Soruyorum.
30 ticket kazandık. Yok 20'ymiş. Oo, see you again. Şimdi yine randomizer olsun. Curse. Yine şişko oldum ben. Acaba gerçek hayatta da böyleyim diye mi? Evet, uzun zamandır bunu yapmayı bekliyordum. Burada da arkadaşlar insanların yüzde, yani oyuncuların %60 en iyi bağışçısı gözüküyor burada. Benim bozukum olmadığı için ben bağış yapamıyorum. Space chat çarpı 2 time. Rare. Oh, oh, see you again. Ben bunu ya yüz şeklini beğenmedim. Randomizer. Şimdi havaya patlayıp havaya uçana kadar gördüğünüz gibi 660 adımım kalmış. Ben de hemen onu harcayayım.
Neyse. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.